Merhaba. bir. Tartışmada alınacak en iyi sonuç hiç tartışmamaktır. iki. Güneşe bakarsanız gölgeleri göremezsiniz. üç. Herkesin her şey olduğu yerde kimse bir şey değildir. dört. Bir kişinin helaki kendini beğenmesidir. beş. Nasıl düşünüyorsanız öyle hissedersiniz. altı. Küçük kusur ve hatalara takılanlar sadece düşman kazanır. yedi. Harekette birlik olmazsa fikirde birlik faydasızdır. sekiz. Başkalarından en fazla şüphe edene en az güvenilmelidir. dokuz. Kimi insan odaya girdiğinde odayı aydınlatır. Kimisi ise çıktığında.